Avrupa Birliği sonuç bildirgesiyle birlikte ya bu tam bu eleştirileri çok doğru buluyorum, çok ediyor, çok böyle olgun buluyorum falan diye. E, bunun da karşılığında da e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yok öyle değildir vesairedir falan açıklamaları var. Şimdi bizim diplomatlarımız vardı Türker Bey. Çok ciddi anlamda Batı'da diplomatlarımız vardı. Bu tür gelişmeleri çok yakından izleyen, Türkiye'nin çıkarlarını savunan, doğal her ülke kendi çıkarını savunduğu gibi biz de kendi çıkarlarımızı savunuruz. Bundan doğal bir şey olamaz. Ama tabii bunun bir altyapısı da olmalı de, de, demek gerekiyor. Şimdi büyükelçilerimize bakıyoruz. Nerelerde nasıl bir büyükelçilerimiz olduğunu defalarca konuştuk. Şimdi biz ne durumdayız ya? Bunu bu kabul edilebilir bir durum mu? Yani yetenekten yoksun, şeyden yoksun, büyükelçilerin olduğu, yani sadece oraya atanma, liyakatın olmadığı, ya çok değerli, uluslararası düzeyde ilişkileri olan, bilgileri olan, deneyimleri olan büyükelçilerimizin yerine bambaşka büyükelçiler var şimdi. Bu da biliniyor. Yani şimdi elini böyle öptürürken Ozan Ceyhun böyle bir başı kapalı bir, ben kimsenin başının kapalı olmasına, açık olmasına itirazım yok. Bir fotoğrafları var medyada yayılan Ozan Ceyhun'un. Babası kalksa mezarından der ki oğlum sen benim oğlum musun değil misin diye bir soru sorar diye düşünüyorum kendi kendime. Onu, onu bilemem. Yani elini böyle başörtülü bir kadın elini yukarıdan öptürürken böyle resimleri var basında falan. Bu mu yani şimdi bizim büyükelçilik düzeyimiz, bizim çağdaş Türkiye bu mu? Bu mu? Onu mu anlatmak gerekiyor? Buyurun.
Tam da budur. Zaten onu yapmasa büyükelçi olamaz ki. Bakın o diplomatlar, eski diplomat yok. Bak yok, bunu bilin. Varsa da üç beş tane, onlar da edilgen hale gelmiş durumda. Korkutulmuş durumda. Çıkış yapamazlar. Bugün, bugün sadece Dışişleri Bakanlığı'ndan değil, tüm kurumlarımızdan istisnasız liyakat kapı dışarıdır. Eskilerden kalma liyakatlar varsa ne güzel. Ama bunun dışında istihdam liyakatsızlığa yöneliktir. Ve devlet aklı yok. Bakın kararlar tek kişilik alınıyor. Tek kişilik alınıyor. Şimdi Yunanistan konusunda da görüyoruz bunu. Şimdi hani ne dedim size? Ya sen sıfır sorun dediysen, yani çünkü sorunların sıfırlanmasına imkan var mı? Yok. Hatta size garanti veriyorum. Sorunlarımızı çözmeye çalışalım ama Yunanistan'la biz yüz yıl geçse de bu coğrafyada yaşıyorsak sorunlarımızı sıfırlayamayız. Peki bu böyleyken teknik olarak, bilimsel olarak sen sıfırlamaya çalıştıysan bir zamanlar ya cehaletinden bunu yapmışındır ya da hıyanetinden bunu yapmışındır. Şimdi Yunanistan'la sorunlarımız, karasuları sorunumuz var, kıta sahanlığı sorunumuz var, münhasır ekonomik bölge sorunumuz var, hava sahası sorunumuz var. İşte ee, bazı adaların, bazı adalarımız dediğimiz ne? Boğazönü, Doğu Ege ve on iki adaların askersizleştirilmesi, silahsızlandırılması Bunun hilafına, anlaşmaların hilafına silahlandırılmış olması söz konusu. Bu Türkiye için çok önemli bir güvenlik tehdidi. Başka Egaydaklar sorunumuz var. Yani anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve e, kayalar sorunumuz var. Kıbrıs sorunumuz var. Batı Trakya sorunumuz var. Şimdi bu sorunların çözülmesi lazım. Bir günde çözülebilir mi? Çözülemez ama bu sorunların çoğunun önündeki en büyük engel Yunanistan. Örneğin bir hava sahası sorunumuz var. Dünyada, çünkü herkesin hava sahası kara sularının uzunluğu kadardır. Yani aşağıda deniz seviyesinde kara suları altı milse hava sahası da altı mildir. on iki milse on iki mildir. Yunanistan'ın Ege'de kara suları altı mil ama yukarıya doğru ters huni şeklinde hava sahası on mil. Dünyada bir örneği var mı? Yok. Peki uluslararası hukuk açısından, deniz hukuku açısından bir arka planı var mı? Yok. Ya şimdi böyle bir kepazelik kabul edilebilir mi? Şimdi Türkiye bunu kabul etmiyor. Ne bileyim buralardan e, savaş uçaklarını uçuruyor. Diyorlar ki siz bizim hava sahamızı. Bu mümkün değil. Peki şunu ifade edeyim. İktidar bugüne kadar ne yaptı? Siz, siz sesinizi çıkarmayacaksınız düne kadar. Özellikle bu Doğu Ege, Boğazönü, on iki adaların silahlandırılması konusuna bugün sesinizi çıkaracaksınız. Niçin? Çünkü seçimler yaklaşıyor. Bir seçim mühendisliğine ihtiyaç var. Halkın kandırılmasına ihtiyaç var. Milliyetçi, ulusalcı oyların köpürtülmesine ihtiyaç var. Bunun için çıkış yapıyorsunuz. Yine çok önemli konularımızdan birisi ne? Münhasır ekonomik bölge. Peki iktidar iki bin ikiden iki bin on dokuza kadar münhasır ekonomik bölge konusunda hiçbir şey yaptı mı? Hayır. Ama Yunanistan yaptı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi yaptı. İsrail yaptı. Mısır yaptı. Dedik ki, yazdık ki, konuştuk ki, anlattık ki bunlara yanıt verelim. İktidar iki bin on dokuza kadar yanıt vermedi. iki bin iki iki bin on dokuz. iki bin iki iki bin on dokuz. iki bin on dokuzda ilk işareti verdi. Libya. Libya ile yaptı. Niçin? Niçin biliyor musunuz?
Libya'da İhvan'ı destekleyebilmek için, oraya asker gönderebilmek için bu projeyi Türkiye'deki halka bir milli proje olarak satabilmesi için bu çıkışı yaptı. Şimdi dün, dün müydü ya dünya evvelsi günü genel kurulda on sekiz ay daha uzatıldı ee, Kıbrıs şey e, Libya tezkeresi. Ne zamana kadar? Bakın iki bin on dokuzdan beri oradayız. Ne zamana kadar? Bir çıkış var mı? Ka- bir kazancımız olacak mı? Bir de bakınız ekonomik bir iflastayız. Suriye'de, Libya'da.
Evet evet iki, iki, iki gün önceydi. iki gün önceydi yani bu Libya tezkeresinin yayımlandı hatta resim, resmi gazetede.
Ya siz orada ne bileyim binlerce insanınız var. Onları doyuracaksınız, yedireceksiniz. Kılığını, kıyafetini göndereceksiniz. Akaryakıtını, cephanesini, mühimmatını, silahını, vekalet savaşçıları var. Ya cebinizde para yok sizin, biliyor musunuz? Kasanızda para yok. Bakınız borç parayla, büyük devletlerin planlarıyla emperyalist projeler olmaz, biliyor musunuz? Deniz aşırı projeler olmaz. Ne zaman?
Peki Türker Bey, Türker Bey çok önemli bir yayına vereceğini düşünüyorum e, sevgili yönetmenimin. E, yani bu dışarıya bir resim veren, tam da budur dediğiniz, işte tam da budur diye ifade ettiğiniz bu tür liyakatsız anlayışlarla, yani bilgisizlikle, yeteneksizlikle Türkiye'nin sorunları çözülür mü? Yani ben bir örnek verdim. Birine hedef göstermek adına söylemiyorum. Yani babası Ozan Ceyhun'du. O, o, ya, Ozan Ceyhun diyor, Demirtaş Ceyhun'du. Ozan Ceyhun'un yani medyaya böyle elini alttan uzatarak kadını böyle, yani kadın kabul ediyorsa bir şey diyemem, kendi bileceği bir iş diyebilirsiniz yani. Bundan doğal bir şey olamaz. Böyle bir anlayışın, bu biraz önce ifade ettiğiniz e, Libya'dır, e, yani Suriye'dir, Suriye'ye geleceğiz tabii, Suriye'de önemli, Suriye'ye değinmedik daha. E, e, bu tür sorunlar çözülebilir mi yani?
Şimdi çok iyi niyetlisiniz Recai.
Şu anda ekranda, şu anda ekranda, şu anda ekranda e, böyle uzatmış. Yani ben kimsenin başının açık veya kapalı olması kendini bileceği bir iş. Ama şu resim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devletinin yani anlayışını temsil edebilir mi?
Recai Bey, Türkiye'nin sorunlarını çözebilir mi diyorsunuz? İktidarın böyle bir niyeti yok ki. Siz kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz ya. İktidarın, iktidarın çözmeye çalıştığı sorunlar kendi sorunları. Bir, yaklaşan seçim var. Seçimi kaybetmemesi lazım. Bu iki, çağ dışı bir ideolojisi var. Çağ dışı ideolojinin gereğini yapmaya çalışıyor. Nerede? Suriye'de. Nerede? Libya'da. Nerede? Afrika'nın başka yerlerinde.
Ve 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 Türkiye'deki o hani her zaman söylüyoruz ya, basma kalıp laik, demokratik bir hukuk devleti ilkeleri üzerine kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni dönüştürmeye çalışıyor. Rejim değişikliği yapmaya çalışıyor. Evet, bugüne kadar bazı hamleler yapıldı ama nihai vuruş gerçekleşmiyor. Çünkü halk direniyor. yirmi yıldır iktidarda kalmasına rağmen dindar ve kindar gençlik yetişemiyor. Çünkü çocuklar, gençler dünyayı görüyorlar. Bakın en son e, Bahar Şenlikleri kapsamında Erciyes Üniversitesi'nde gördünüz o sahneyi, değil mi? Gördünüz. E, o çocukların ezici bir çoğunluğunun annesi babası A K P'ye oy veriyor. Ama çocuklar öyle düşünmüyor. Bakın yine İlahiyat Fakültesi onuncu yıl marşı. Çünkü okuyor, okuyor. Sen ne kadar karanlık ve yoz fikirler öğretmeye çalışırsa çalışsın, çocuklar, gençler görüyor. Z kuşağı oy vermeyecek. Bakın oy vermeyecek. Ne yapmaya çalışıyor? İşte o eğitimi daha küçük yaşlara taşıyarak, bebek yaşlara taşıyarak bu genç beyinlerin işletim sistemini dinamitlemeye çalışıyor. Sorgulayıcı aklı yok etmeye çalışıyor. Biat kültürünü enjekte etmeye çalışıyor. Peki işte hani siz şimdi bakıyorsunuz, tabii iyi niyetlisiniz. Türkiye'nin sorunlarını, ya o sizin e, ne bileyim düşünce tarzınız. Türkiye'nin sorunları değil. İktidar kendi sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bir seçim, iki çağ dışı ideoloji. Olay budur.
Örnek, örnek de tabii bu örnek vermek gerekirse bilmiyorum ama e, Christoph Daum'u tanırsınız.
Şimdi
Yani çok başarılı bir teknik direktördü vesaire.
uzak, uzaktan tanırım, uzaktan.
Yani yani, yani şey olarak e, sonuçta e, bilinen bir teknik direktör, başarılı bir teknik direktör. Biliyor musunuz Almanya uyuşturucu kullandı diye çok yetenekli olmasına rağmen milli takım teknik direktörlüğüne getirmedi onu. Örnek olamaz bu diye. Bu kadar net konuşuyorum. Türkiye'de görev aldı. Bu, bu nasıl bir kafa? Bu burada böyle düşünülürken başka bir yerde yeteneksiz insanların bu ülkeyi yönetmesine nasıl izin veriyoruz bilmiyorum.
Şimdi söylediğiniz aklıma geldi. E, Atilla Kıyat Amirel'i biliyorsunuz. E, gerçekten çok değerli bir e, büyüğümdür.
Ee,
O, o aynı zamanda e, iyi bir Fenerbahçelidir. Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda görev yaptı. Görev yaptığı sırada bu Daum konusu nedeniyle bir çıkış yaptı. Yani o da kokain kullanan birisinin Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmasının mümkün olamayacağını değerlendirdiği için yol ayrımı olmuştu o günkü yönetimle ve ayrılmak zorunda.
İlginç.
E, dertlerimiz e, çok e, büyük. Yani bu toplumda ilkeler manzumesini, dürüstlüğü, onuru, şerefi yüceltmemiz lazım. Ama ne yazık ki bu iktidar döneminde bu değerlerin hepsi, hepsi e, aşınıyor. Müsaade ederseniz bu adalar konusunda da e, birkaç bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu e, yani bu adaları üç gruba ayırmak mümkün. En kuzeyde Boğazönü Adaları, Yunanistan'ın Boğazönü Adaları ne? Limni ve Semadirek. Bizimkiler ne? Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları. Şimdi Boğazönü Adaları, Lozan'ın bir eki var biliyorsunuz. Lozan Boğazlar Sözleşmesi. Buna göre askersizleştirilmiş. Başka Doğu Ege Adaları var. Genel olarak söylersek yukarıda Midilli, Sakız, Sisam, İkarya. Bunlar da Lozan Antlaşması'na göre askersizleştirilmiş, silahsızlandırılmış. Bir de on iki adalar var. Bunlar da Paris Antlaşması'na göre, Paris Barış Antlaşması'na göre adalar egemenliği Yunanistan'a devredilmiş ama şarta bağlanmış. Türkiye'nin güvenliği için bu adaların askersizleştirilmesi. Her ne kadar on iki ada diyorsak da buradaki ada sayısı on ikiden fazla. Niçin on iki ada diyorlar? Osmanlı'daki o yönetim şeklinden kaynaklanıyor. Yani on iki kişilik ihtiyar meclisi, akil insanlar meclisi tarafından yönetiliyor olmasından kaynaklanıyor. Yani Osmanlı işte Balkan Savaşları'nda biliyorsunuz bir felaket yaşıyor. İşte adaların birçoğunu orada kaybediyor. O zaman bile, en güçsüz olduğu zaman bile bu adaların askersizleştirilmesi söz konusu olmuş. Şimdi Yunanistan, Yunanistan bunları yok sayıyor. Ve biliyorsunuz Boğazönü adalarının askersizleştirilmesini gerektiren e, anlaşma ya da sözleşme Lozan Boğazlar Sözleşmesi. O bin dokuz yüz otuz altıda Montreux'le değişiyor. Yunanistan diyor ki kardeşim Montreux'le diyor değişti statü diyor. Siz nasıl Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adalarını silahlandırma hakkı elde ettiniz diyor. Biz de diyor Limni ve Semadirek. Şimdi bu doğru değil biliyor musunuz? Sadece Türkiye'nin güvenliği için Boğazönü adalarından Türk adalarının statüsü değişiyor. Ama Yunanistan bu tür saçmalıklar yaparak, hele Doğu Ege adaları konusunda, on iki adalar konusunda savunulacak tarafı da yok. Yani biz bunu Adalet Divanı'na getirelim. Lahey Adalet Divanı'na getirelim. Yüzde yüz kazanırız. Peki Yunanistan getirir mi? Hayır. Ya düşünebiliyor musunuz? Hukuken yüzde yüz haklıyız. Tarihsel haklılığımız var. Coğrafya haklılığımız var. Tamam, bunların hepsi doğru da iktidar bugüne kadar ne yaptı Allah aşkına? Ne yaptı? yüz elli iki tane ada, adacık ve kayalar sorunumuz var. Çünkü bunların egemenliği Lozan sonrasına bırakılmış. Çünkü çok küçük küçük böyle ufak ufak şeyler olduğu için tek tek sayamamışlar. Demişler ki Türkiye ve Yunanistan otururlar, anlaşırlar, bunu çözerler demişler. Şimdi buralara sahibiyet gösteriyor. Buralara şapeller yapıyor, kışlalar yapıyor, fenerler dikiyor. Niçin? Buralar benim diyebilmek için. Doğru mu? Değil. Peki iktidar çırpınmamıza rağmen bir şey yaptı mı? Hayır. Çırpınanları içeri atmaya çalıştı. Bir bölümünü de attı zaten. Montreux konusunda yaşadıklarımızı biliyorsunuz. Onun için
Evet. Cezaevine alınanlardan da yani gözaltından biri de sizsiniz.
yani Recai Bey, onun için inandırıcı değil. İktidar, iktidar bu hamlelerin hepsini, yoksa inandırıcı olsun peşinden. Bir de şöyle savaşacak durumumuz var mı? Hayır, yok.
Peki savaşacak durumumuz yok da e, madem bu çok açık bir şekilde söylüyorsunuz. Suriye'de güya operasyon sinyali veriyor. Rusya diyor ki Türkiye'de NATO nedeniyle Suriye'ye taviz vermeyeceğiz diyor. Yani açık Türkiye'ye açık bir şekilde söylüyor. Yapamazsın diyor. E, A B D zaten yok dedi. Şimdi peki niye buna rağmen yani biz ne, ne, ne yapıyoruz biz? Yani ortaya bir masaya bir şeyler koymak gerekiyor değil mi? Yani gücünüzü, ne yaptığınızı, neleriniz olduğunu, kimlerle mücadele ettiğinizi, ülkenin çıkarlarını masaya koyup ona göre bir değerlendirme yapmanız, analiz yapmanız gerekiyor. Ki ona göre davranmanız gerekiyor. Yani bu bunun peki bunun böyle olmadığına göre yani gücü yok diyorsunuz. Neden böyle bir operasyon sinyali veriyor? Sorun seçim mi? Yani seçimde tekrar iktidara alayım mı diyor. Ülke mi ülke ülkenin batmasını mı istiyoruz biz? Yani bilmiyorum ama.
Milliyetçi, ulusalcı oyları köpürtmeye çalışıyor. Çağ dışı ideolojisini gerçekleştirmeye çalışıyor. Bir de bataklığa durumda çıkış stratejisi de olmadığı için debeleniyorsunuz. Biliyorsunuz bataklıkta şöyledir. Debelendikçe daha çok batarsınız. Şimdi biz ne istiyoruz? Bakın, bir harekatın siyasi hedefi olur. Ne istiyoruz? Güneyimizden P K K terör örgütü uzantısı P Y D, Y P G tarafından kuşatılmamak mı istiyoruz? Doğru değil mi? Bu bir. İkincisi, Suriye'ye istikrar gelsin. Suriye bölünmesin. Doğru mu? İstiyor muyuz? Öyle diyorlar zaten. Öyle diyorlar. He? Ve Türkiye'de dört buçuk milyon Suriyelinin de bir termin planı dahilinde dönmesini istiyoruz değil mi? He?
Bunun yolu bu değil biliyor musunuz? Bunun yolu ne? Bakın çok net. Bunun yolu Suriye merkezi hükümetiyle Beşar Esad'la masaya oturmak, anlaşmak, gerekirse beraberce operasyon yapmak. O zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin orada kalmasının gereği de ortadan kaldıracak. Şimdi bunu yapıyor mu iktidar? Yapmıyor. Niçin? Çağ dışı ideolojisi peşinde. Şimdi peki nasıl yapacaksınız? Size şöyle söyleyeyim. Fırat'ın doğusunda artık komşumuz Amerika Birleşik Devletleri. Operasyon yapmanı istiyor mu? Hayır. Daha önce Barış Pınarı'nı yaptın. Hakaret, tehdit durdurdular. Doğru mu? Doğru. Batısında kim var? Rusya. Daha önce orada iki tane operasyon yaptın. Kimin müsaadesiyle yaptın? Rusya'nın müsaadesiyle. Rusya'nın müsaadesi olmadan bir kere yapmaya kalktın. otuz üç şehit verdik. Bizim askerlerimizi şehit ettirdin. Doğru mu? Doğru. Peki Rusya bu kadar sıkışık olmasına rağmen, Ukrayna'da operasyon devam ediyor olmasına rağmen, sen bunu bir fırsata çeviririm fırsatçılığıyla bu girişimi duyurduğunda Rusya buna tepki koydu. Biraz önce siz ifade ettiniz. Rusya karşı mı? Karşı. Suriye merkezi hükümeti karşı mı? Karşı. Yine Rus e, Suriye merkezi hükümetinin davetiyle orada olan İran karşı mı? Karşı. Peki Şii milisler karşı mı? Karşı. Peki hedef P Y D, Y P G nasıl adlandırırsanız adlandırın. Bunlar ya Allah aşkına kim destekliyor sizi? Daha bitmedi. Size orada des-
Sizi kim destekliyor sorusunun yanıtı şu değil mi Türker Bey? Yani ben de bu aşağılık yaratımlar, yaratıklar, kadınları köle pazarlarında satan insanlardan oluşturduğum bir de bir de ordu ordu diye ifade ettiğin. Yani siz askersiniz. Bunun adı ne böyle? Yani bunu ne demek lazım şimdi? Bunu nasıl değerlendirmek lazım? Bir de onu söylerseniz gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum ya. Şimdi katillerden bizim arkadaşlarımız olabilir mi? Dostlarımız olabilir mi? Yani iğrenç yaratıklardan, kadınları köle pazarlarında satan, el nusracılardan, işitçilerden, yani el altından bilmem nelerle bu işler yürür mü Türker Bey?
Yani ben buraya haritayı da çıkarmıştım ama gözüküyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor, gözüküyor.
Ee, he, gözüküyor mu?
Gözüküyor. Yani
Yani işte burada Münbiç ve e, Tel Rıfat bölgesine operasyon yapmak istiyor. Amaç otuz kilometre e, derinliğinde bir güvenlikli bölge ele geçirmek. E peki diyelim ki oldu. Hedefe ulaşılacak mı? Hayır, hedefe ulaşılmayacak. Şimdi bu e, herkes karşımızdayken mümkün değil. Daha da kötüsü şu. Türkiye'nin desteklediği gruplar şu anda savaşıyorlar, biliyor musunuz?
Birbirlerini yiyorlar. Evet, çok açık bir şekilde.
Evet, evet. Çünkü orada ihvancılar var, H T Ş var. Yani yok yok. Birbirlerini yiyorlar. Savaşıyorlar. E nasıl sen birbirlerini yiyen grupları nasıl eşgüdüme getirip operasyon yapacaksın? Ya ben
Ateşkesi de sağlayan Türkiye. Suriyeli muhalif gruplar diye ifade ediliyor.
ya ya
Batı, Batı, Batı medyasında Suriyeli muhalif gruplar diyor. Türkiye arabulucuyla ateşkes anlaşması yaptılar diyor. Şimdi bu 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 bu, bu muhalif gruplar dediklerinin arasında yani katiller var, IŞİD'ler var, El Nusracılar var, bilmem neler var. Biz de arabulucu oluyoruz. Bu mu doğru? Siz defalarca programımızda dile getirdiniz. Esad'la görüşülmeli dediniz. Yani yanlış mı söylediniz bilmiyorum. Düşünüyorum şimdi. <laughs>
ben benim endişem ülkem. Benim endişem ülkem. İktidarın endişesi ülkemiz değil, biliyor musunuz? Ben bunu daha ne söyleyeyim ki size? Bakın, benim endişem ülkem, ülkemin güvenliği, geleceği. İktidarın endişesi ülkemiz değil, ülkemizin güvenliği değil, ülkemizin çıkarları değil. Sorun buradan kaynaklanıyor. Bakın, sorun buradan kaynaklanıyor.
Peki Türker Bey, bizim ne işimiz var? El-Kaide'den ayrılan Tahriri El-Şam. Bizim bununla ne işimiz var? Bu da Suriye Ulusal Ordusu çatısı altında bulunan rakip grupların işte bölgelerine güç göndermesi vesaire gibi çatışmalar yaşanıyor. Yani güya Beşar Esad karşıtı gruplar arasında insanlar ölüyor. Siz biraz önce söylediniz, yani çok önemli bir konu bu. Peki bizim ne işimiz var bunlarla?
Şimdi herkes mesrebine, mezhebine ve meşrebine göre veya ideolojisine göre e, müttefik ararmış. Şimdi benim işim olmaz. Ama eğer sizin işiniz Recai Bey, sizden şüpheleniyorum zaten. Radikal İslamcı bir dünya görüşüne sahipseniz, siyasal İslamcı bir dünya görüşüne sahipseniz, e doğru müttefikler bence. Niye kızıyorsunuz ki?
Çok doğru. Evet yani. Yani bizi bizi kıtır kıtır
Ben ama sizden şüpheleniyorum.